Sevgili Seyit Ali Çiçek dedem, e, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Birinci videodan sizin e, doğduğunuz yeri, Dersim coğrafyasını ve orada yaşanan acı olayları ele aldık. E, sizi biraz tanımaya çalıştık. Şimdi ikinci videomuzda da e, Almanya'ya gelişinizle itibaren e, ele alacağız. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında direkt Berlin'e geldiniz.
Direkt Berlin'e geldim.
E, Berlin'de Berlin'e geldiğinizde ne işlerle uğraştınız?
Evet.
Hangi fabrikalarda çalıştınız?
Berlin'e geldiğimizde ilk önce bahçıvan firmasına mukaveleli geldim. Ee, bir sene zaten çalışmak mecburiyetindeydik mukavelenin sonuna kadar. Ee, mukavele bittikten sonra da yine üç beş ay fazla çalıştım. Ondan sonra da çıktım, e, elektrik transistör fabrikasına girdim. Volta Werke diye bir yer vardı. Orada çalıştım bir iki sene. Oradan da çıktım, inşaata girdim.
Evet.
İnşaat, emekli oluncaya kadar da inşaatta o bir firmada çalıştım.
Eyvallah. Sevgili dedem, e, siz bin dokuz yüz altmış sekizde geldiniz. Tabii burada daha bir Alevi örgütlenmesi yoktu, dernekleri yoktu. E, Bu o süreç içerisinde e, hiç cem cemlere katıldınız mı? Burada cemler yapıldı mı? Kimler tarafında yapıldı? Nerelerde yaptınız?
Evet. Az da olsa, seyrek de olsa cemlerimizi yaptık.
Hmm.
Cemlerimizi o zaman böyle yerlerimiz yoktu. Daha evvelden e, salonları araştırıyorduk. Mümkün olduğu kadar işte uygun salonları bulup o salonlarda cemlerimizi yapmaya çalışıyorduk.
Pute denilen bir yer vardı Wedding'de. Herhalde orada yapıyordunuz.
Pute denilen bir yer vardı. İki sefer mi, üç sefer mi orada cem yaptık. Ee, Allah ameline göre rahmet eylesin. Ee, rahmetli Sinasi Koç Dede vardı. Onunla yaptık.
Hmm.
Ee, rahmetli Feyzullah Çınar gelmişti. Ee, ondan sonra Davut Sulari Baba geldi. Onunla. Ee, bu anda hatırladığımı, hatırladıklarım bunlardır.
Evet.
Yani arada cemlerimizi yapıyorduk, seyrek yapıyorduk.
Evet.
Ee, oluyordu.
Bu e, durum tabii şimdiki gibi değil. Şimdi sanatçılar geldi mi genelde otellerde kalıyor ama o zamanlar geldiği zaman sizin evlerinizde kalıyorlardı.
Evet. O zaman kimin evleri müsaitse or mesela Davut Sulari, Davut Sulari genellikle e, bende kalırdı.
Hmm. Mesela Davut Sulari sizde kaldı oluyordu. Hmm.
O zaman ben e, yalnız arkadaş vardı yanımda, beraber kalıyorduk. Yani bekar diyelim, yaşıyorduk, beraber kalıyorduk.
Hmm.
E, her geldiklerinde bende kalıyordu. E, akşam muhabbetleri işten geldikten sonra ekseriyet işte o dede kimin evindeyse haberimiz oluyordu.
Akşam muhabbetleri oluyor muydu onlar geldiğinde? Hmm. Hmm.
Ee, Onun etrafına toplanırdık. Deyiş söylenilirdi, muhabbet edilirdi. Etrafında biraz e, muhabbet ettikten sonra tekrar dağılırdık. E, öyleydi yani durumlarımız.
Hmm. Siz e, e, Berlin'deki işte Yurtseverler Birliği oluşturdu.
Evet.
Schönleinstrasse'de vardı. Ondan sonra da Berlin Alevi Kültür Merkezi, Lindauer Strasse'de Berlin Alevi Kültür Merkezi kuruldu.
Evet.
Herhalde Berlin Alevi Kültür Merkezi'ne gidip gelmeye başladınız.
Evet.
Tanışmanız öyle oldu Alevi Hareketi'yle.
Bu Alevi e, bu hareket aslında bu Kottbusser'da Kottbusser Damm var. O, o Yurtseverler Birliği o zaman oradaydı.
Yurtseverler Birliği. Hı. Evet.
Orada da tanıdığım arkadaşlar vardı. Oraya gidip geliyorlar. Fakat üye değildim. Bazı öyle toplantılarımız olduğu zaman orada yapardık. Onlarla, onların olduğu yer yani bizim için müsaitti. Hatta hatta o zaman biz e, bir Doğusan için e, e, bir faaliyetimiz vardı.
Hı.
Çalıştık, topladık. Yani faaliyete de geçti. E, Allah selamet versin. Mehmet Mete Başkanlığı'nı yapıyordu. Erzincan'da kuruldu. O, o dönemlerde onlarla beraber o gereken toplantılarımızı orada ekseriyet yapıyorduk hmm.
Hı.
mümkün olduğu kadar. Bir de evlerde yapıyorduk. Yani böyle uygun olan yerlerde Mehmet Mete.
Ama çalışmalara katılma daha fazla Lindauer Strasse'de herhalde başladı.
Cemevine katılma e, şeylerim, evet bu cemevine yani daha doğrusu e, katılmam Lindauer Strasse'de başladı.
Hı. Evet.
Lindauer Strasse'de o zaman canlarımız bazıları aramızdan ayrılmışlar. Büyük emekleri var. Onlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah Allah.
Yattıkları yerler nur olsun. Hepsinin ismini ayrı ayrı söylememe gerek yok da herkes layık olduğu yerde rahat uyusun.
Eyvallah.
Ee, orada tanıştım. Ondan sonra işte gerektiği böyle baktım ihtiyaç var. Bu toplumun bir araya gelmesi için. Ee, katıldım yani daha doğrusu karar verdim.
Evet. Ben de sizi burada Berlin Cemevi'ni buradaki şimdiki yerimizi aldığımızdan beri tanıyorum.
Evet. Evet.
Ee, İnanç Kurulu'nda yer aldınız. İnanç Kurulu Başkanlığı'nı yaptınız.
Bir ara yaptım ben.
Hı. Oradaki şeyi de ben hatırlıyorum. Bir ara Cemevi'nde sorunlu bir dönem yaşadık yani işte farklı fikirlerin çatıştığı dönemi ve sizi orada şey olarak ben tanıyorum.
Evet.
Bir hakem olaraktan, bir ara bulucu olaraktan ben önemli bir rol oynadığınızı düşünüyorum orada.
Ee, o zaman düşündüm, öyle gerekti, öyle yaptım. <laughs> İyi hatırlıyorsun, ben hatırlamıyorum.
Evet.
Tabii ben artık <laughs> biraz da yaşlandım, unutuyorum.
Evet.
E o zaman sebepsiz yerde arkadaşlar biraz birbirini kırdılar. Bu da benim hoşuma gitmedi daha doğrusu. Ee,
Hatta anahtara el koyduğunuzu hatırlıyorum.
aynen dedim o zaman, e,
<laughs> Ya ya bir araya gelin doğru düz bu işi yapın ne diyorsa bu anahtar bende. <laughs>
aynen dedim anahtarları bana getirin, işi de bırakacağım. Buranın kapısını ben açıp kapatacağım. Bacılardan da kim buraya geliyorsa temizliklerini yaparlar.
Anahtarları gerçekten sağ olsunlar onlar da getirip bana teslim ettiler.
Evet.
Herkes gitti evinde. Dedim gidin evinizde rahat edin, kafalarınızı dinlendirin gibicesine. Öyle bir sorun oldu. Sonradan da e, e, baktım böyle olmaz. Hiç olayın içerisinde olmayan canlarımızı düşündüm.
Hmm.
Onları getirdim. E, yani bir araya getirdik. O zamanki arkadaşlarla beraber. Dedik bir ara bu işi böyle devam edelim.
Sakinleşene kadar.
Sakinleşinceye kadar. E, ve sağ olsunlar öyle oldu. Ondan sonra da tabii barıştılar, kucaklaştılar.
Hmm. Evet.
Tekrar ben de anahtarları zaten bana da dedim ya ben bu işi nasıl yapacağım <laughs> tek başıma, biraz da bana şey geldi ama ana, anahtarı aldım ama ben şey ne.
Anahtarı aldık ama ne yapacağız?
Neyse yine sağ olsunlar anahtarı yine seve seve kendilerine verdim. Sağ olsunlar. Şimdi kim bu yola hizmet ediyorsa bu yolun sahibi ona yardım etsin.
<laughs> Allah Allah. Allah.
Kim bu yola hizmet etmiş, aramızdan Hakk'a göçmüş, Cenab-ı Allah'tan onlara da rahmet diliyorum.
Allah Allah.
Hazreti Muhammed'den onlara şefaat diliyorum. Evliyalar Şahı Ali Murteza'dan onlara yardım diliyorum. on iki imamların katarından, didarından, Fatıma Zühre'nin katarından mahrum kalmasınlar.
Allah Allah. Allah Allah cümlesi.
Onlar büyük emekleri var. Yani bir yerde şöyle düşünüyorum, ben aslında bu toplumun içerisinde hazır bir toplumun içerisine geldim. Yani toplumu yaratanlar benden evvel bu toplumu meydana getirenler var mesela.
Hmm. Evet. Hmm.
Şimdi isimlerini sayacağım da hepsini sayamadığım için öyle şey olmasın diye saymıyorum yani.
Evet. Dedim siz e, birçok da cem de yürüttünüz burada. Yani bu e, orada Türkiye'de yapmamanıza rağmen burada e, yapmanız, e, ben bayağı cemlerinizi hatırlıyorum yani cem yürüttüğünüz oldu burada.
Şimdi haklısın da ee, biz o zaman daha evvel söyledim ya, biz burada cemlerimizi arada yapıyorduk. O cemlerimizi yaparken hep düşünüyorduk dede gelsin.
Hmm.
Dede getirelim daha evvel. Bir de o zaman vize vardı. Vize de alınmıyordu. Bir sürü meşakkatlarla e, karşılaşıyorduk. Onların masraflarını gerçi e, ödüyorduk. Kendi aramızda e, lokma olarak topluyorduk. E, bu böyle devam edince sonunda bayağı bu işten sıkıntı çektik. Ve bu işi organize eden bizden evvelkiler de e, bir gün şahsen bana Allah ameline göre rahmet eylesin. Yine Veli Turan canımız vardı. Ali Asker Hoca vardı.
Evet.
Yani vardı bunlar, bunların ismini söylüyorum. Hepsi yani bu grup. Ya dediler biz böyle her zaman olmaz. Bu işi siz niye yapmıyorsunuz yani gibicesine. Biraz ya yap, acaba eksiklik bırakırız, yapamayız. Sonunda kendi kendime dedim ya Cenab-ı Allah ben kendi kendimi süzerim. Eğer ben bu yolda e, hata ediyorsam O Cenab-ı Allah ayandır. Ama yapabildiğim kadar yapacağım. E, eksiğimi de Cenab-ı Allah bağışlasın gibicesine. E, dedim en iyisi biz kendimiz her zaman bu güçlüğü çekmeyelim. O arkadaşların e, ısrarı üzerine de işte o genç arkadaşları da aldım yanıma zakir olarak. E, gördüğüm kadar büyüklerimden, biraz da burada Cem yürütürken işte o canlarımızla beraber, onlarla beraber yani bu hizmeti yapmaya çalıştım. E, yine de şimdi işte öyle devam ediyor.
İyi ki de yapmışsınız.
E, yani, yani
Şimdi sevgili dedem, bir böyle birliği, beraberliği sağlamak çok güzeldir. Ya da iyi niyetli olmak, insanlar hakkında iyi düşünmek.
evet.
Siz benim gözümde gerçekten ya da bu cemevinde sizi tanıyan herkesin gözünde bence çok değerli bir insansınız.
Onu Allah bilir.
Yani bizim çünkü bir gün sizin ağzınıza kırıcı bir laf duymadık.
İnşallah öyleyim.
Bir gün kimsenin hakkında bir fesatlığınız olmadı, bir dedikodunuz olmadı. O sebepten dolayı da o birleştirici yanınızdan dolayı bütün cemevindeki insanlar hangi düşüncede olursa olsun hepsinin çok büyük saygısı var size.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Benim de aynı şekilde öyle büyük bir saygım var size.
Ben sağ olasın, sağ olasın.
Yani o değerli bir insansınız. E, bu önemli değil mi gerçekten? Yani bu birliği, beraberliği yapıcı olmak, yapıcı yani bir insanlar üzerine kırıcı, dökücü değil de yapıcı olmak önemli değil mi?
Yapıcı, yapıcı olmak çok iyi bir şeydir. İşte yapabilsek, ne mutlu yapabilsek. Yani onu tabii ki yapıcı, birbirimizi sevmek, e, sevgi, saygı çok iyi, güzel bir şeydir. E, yapabilirsek, yapabilene ne mutlu.
Evet.
Yapabilene ne mutlu. Ben öyle derim. Evet.
Sevgili dedem, katıldığınız için programımıza çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hak hizmetlerinizi kabul etsin. Şimdiye kadar büyük hizmetleriniz dokundu cemevine.
Sağ olasın. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ee, çok çok teşekkür ederiz.
Ben de beni buraya sağ olasın.
Sağ olun. Size sağlıklı uzun ömürler dileriz.
Beni buraya çağırdığınız için, benimle muhabbet ettiğiniz için ben de size duacıyım. Sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun. Aşk ile.
Ve bizi izleyen, dinleyen tüm canlarımızı saygıyla, sevgiyle öpüyorum.
Sağ olun.
Bu yola hizmet edenlere de Hızır yardımcıları olsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu aramızdan Hakk'a göçenlere de Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Çünkü buraya emek veren canlarımız bayağı oldu. Şimdi bakıyorum çok az, yani o ilk grup, o jenerasyon çok az kalmış.
Evet.
Esas işi meydana, yani bu toplumu meydana getirip hizmet verenler de onlardı. Diyorum ya, ben yine aynısını lafımı söylüyorum.
Evet.
Onlar aslında bu toplumu meydana getirmişti. Ben bu hazır toplumun içerisinde kendimi hazır toplumda gördüm yani. Benim, onların emeği benden daha çoktur. Ee, öpüyorum, sağ olasın.
Eyvallah dedem. Aşk ile. Sağ olun.
Aşk ile dinleyenlere derim.
Sağ olun. Aşk ile.
Cenab-ı Allah bizi mahrum etmesin bu doğruluktan, güzellikten.
Allah Allah.
Ee, oldu, çok sağ ol.